İyi günler. Hedef Dedektör İstanbul Karaköy'de yerimiz olup kırk bir sene firmadır. Ee, Hedef Dedektör olarak yeni yaptığımız alan taramalarda KRONOS M F dokuz yüz yetmiş beş, KRONOS M F dokuz yüz yetmiş beş üç programlı Gold, altın, Silver, gümüş, Cave, boşluk, mezar, mahzen. Aynı zamanda mineral etkileme düğmesi var. Mineralden etkilenmesi diye bunu açık tutuyorsunuz. Altını açıyoruz. İşi bitince gümüş açıyoruz. Boşluk, mezar, mağara gibi e, nesnelerde de burayı açıyoruz. Güzel bir cihazdır. üç tane programı vardır. dokuz volt bataryayla çalışır. Tutma sapı buradan tutuyorsunuz. Buradan sökülüyor. Kullanması kolay ve basit. Bu antenler sökülüyor. Cebe koyabilirsiniz. Rahat kullanması basit. Antenlerden derinlik alabiliyorsunuz. Uzayabiliyor. Güzel bir cihazdır. Şimdi biz size test amaçlı gösteriyoruz. E, test amaçlı dediğimiz şu. E, bazıları yok cihazı yukarı kaldırıyor, aşağı kaldırıyor. Öyle bir şey yok. Bunu elinizi düz tutuyorsunuz. Hafif iki milim yukarı başlıyor taramasını. Taramadı başladıktan sonra altınsa altın, gümüşse gümüş gösteriyor veya boşluk mezar gösterebiliyor. Kullanması o kadar zor bir cihaz değil. Biz bunları sizlere tekrar ediyorum, test amaçlı gösteriyoruz. Nasıl çalışıldığı ettiğini anlatmak için. Şimdi altınımızı koyalım oraya. Gümüşümüzü de koyalım. Şimdi bunu fazla derinlik olmayınca, derinlik olmayınca cihazımızı altına aldık. Mineral düğmesini açtık. Taramasını yapıyoruz. Elimizi böyle düz tutuyoruz. Taramasını yapıyor. Bu yönü gösteriyor. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Gidiyoruz. Bakın bu tarafa doğru yönlendirdi. Bu tarafa gidiyoruz. Üstüne geliyoruz. Üstüne geldiği zaman böyle kendi etrafında dönecek. Bu neyin şeysi? Bu altta olduğuna dair, altında olduğuna dair test amaçlı gösteriyoruz bunları. Şimdi gümüşümüzü alalım. Silver aldık. Silver, gümüş. M F dokuz yüz yetmiş beş KRONOS.
Ters istikametten tutuyoruz. Gümüşle taramasını yapıyor. Yön gösteriyor bu tarafa. Şimdi bu tarafa doğru gittik. Gittik, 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 gittik. Taramasını tekrar yapıyor. Bu istikameti gösteriyor. Gösteriyor. Üstüne gelince de böyle bu şekilde dönüyor. Bu gümüşte. Gümüş de burada. Ee, bu üç programlı altın, gümüş, boşluk. Antenler sökülüp takılabiliyor rahat. Buralardan metraj alabiliyorsunuz, derinliğini alabiliyorsunuz. Güzel bir cihazdır. KRONOS M F dokuz yüz yetmiş beş dokuz voltla çalışıyor. Ölçüyü basit ve kolay. Ee, hedef dedektör olarak